Ejderha mahallenin tam ortasında duruyor. Ağzını açtı. Dişlerini gösterdi. Şu anda tekrardan sakinleşti. Ne yapacağını bilmiyoruz. Ve camdan pür dikkat onu izliyoruz. Mahallenin ortasında ağzını açıyor. Etrafa bağırıyor. Böyle bir şey olamaz. Geldi mahallemizin ortasında uçtu ve kondu. Yok böyle bir şey. Uçmaya başladı. Uçmaya başladı. Uçuyor, uçuyor arkadaşlar. Uçuyor. Binaların arasında uçuyor. Böyle bir şey yok. İnanamazsınız. Gözlerime inanamıyorum. Kondu. Tekrardan kondu. Tekrardan kondu. Ya. O ejderha geldi. Şu anda bizim evimizin içine girdi. Nasıl çıkartacağız şimdi? Geldi kondu sehpaya. Sehpanın üzerinde duruyor şu anda. İpek sakin. İpek sakin ol. İpek sakin ol. Sakın kalkma. Bak. Ağzını açtı. Korkma korkma, sakin ol. Uçtu. Uçtu bu sefer bizim evin içinde uçuyor. Tavana doğru yükseldi. Uçuyor, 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 uçuyor. Uçuyor. Konması lazım tekrardan. Konsun. Kondu. Oh, sehpaya kondu yine. Sehpaya kondu. Sakin olun. Melis sakin ol. Arkadan geç, aferin. Aferin İpek. İpek sakın. Sakın kımıldama, ısırabilir seni. Sakın kımıldama, ısırabilir seni İpek. İpek sakin ol. Sakın geçeyim deme. Birden saldırabilir. Birden saldırabilir kızım. Kızım birden saldırabilir. Saldırabilir. Isıracak. Isıracak, dur. Kaç aman dur. Tamam, aferin. Aferin sana. Şimdi de geldi halının üstüne kondu. Sehpadan uçtu. Şimdi halının üstünde. Hadi bakalım nasıl çıkartacağız şimdi? Nasıl çıkartacağız? Sev onu, sev. Heh, sev bari. Aferin İpek. Aferin İpek. Ama ürkütme. Ne yapacağı belli olmaz. Birden döner ısırabilir. Sakin olun. Melis sen de sakin ol. Hiç kımıldama. Aferin. Aferin. Tekrardan belki uçar. Ne yapacağı belli olmuyor. Fazla da sevme, rahatsız etme. Bak şu anda sakin görünüyor. Ağır ağır nefes alıyor. Ağır ağır nefes almaya başladı. Uçtu, ben size dedim. Ben size dedim, ne yapacağı belli olmaz. Yine yükseldi, tavanda uçuyor. Evin içinde. Oh kondu. Oh geldi yine halının ortasına kondu. Neyse ki sakinleşmiş. Rahatladık biraz oh.